Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Videom önünüze çıktıysa lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tabii ki gündemimizi biliyorsunuz. Yine cinayetler, yine çocuklar, ağaçlar, hayvanlar. Maalesef bir türlü kurtulamıyoruz. Bu ülkede başı çekiyoruz. Ve buna ne zaman dur denecek? Nasıl bir önlem alınacak? Caydırıcı işlemler ne zaman başlatılacak? Bununla ilgili gerçekten merakla bekliyorum neler olacağına dair. Çünkü sıranın bize gelmeyeceğini bilemiyoruz. Yarınımızın bir garantisi yok. Zaten hayat olarak bir garantimiz yok ama insanlar açısından da artık bir garantimiz maalesef yok. Yoldan geçenin bile Allah hayırlısını versin diye söylemeye başladık. Biliyorsunuz İkbaluzuner ve Ayşenur Halil öldürüldü bir cani tarafından. Ve çok üzgünüm. Duyduğum andan itibaren elim ayağım buz kesmiş durumda. Kesinlikle yemek yiyemiyorum çünkü gördüklerimden çok etkilendim ve bir kadın olarak korkmaya başladım. Allah İkbal'in ailesine gerçekten büyük büyük sabırlar versin diliyorum. Aynı şekilde Ayşenur'un da. O cani bunca şeyi tasarlayıp bir yıl öncesinden bunu video haline getirip yayınlaması ve buna karşı bir önlem alınmaması, beş kere hastaneye yatırılıp beş kere de geri çıkması ve çocuğa ergenlik psikolojisi var, bunda bir şey yok deyip gönderilmesi bana çok enteresan geldi. Enteresan gelmesiyle birlikte ailesinin tutumu da bana enteresan geliyor. Burada şimdi onların yerinde de değilim. Herhangi bir şey söylemek de çok doğru olmaz ama böyle bir cani ve katil yetiştirdikleri için üzülüyorum. Üç can gitti. Keşke ölmeseydi de cezasını çekebilseydi. İki tane de kızcağızımızı, kardeşimizi yanında götürdü. Artık biber gazı ve şok cihazlarıyla gezmeye karar verdim. Yapmak zorunda olmasaydık keşke ama yapmak zorundayız. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Böyle bir ülkede, böyle bir coğrafyada yaşıyoruz. Artık önlemlerimizi almak zorundayız. Özgürlük adı altında yapılan bu çıplaklığa da bir an önce son verilmek zorunda. Çünkü bizim coğrafyamız bu. Bunu kabul etmek zorundayız ve böyle ilerlemek zorundayız. Buna yapabilecek hiçbir şey yok. Ben de çok hoşlanmıyorum boğazıma kadar tişört, altıma eşofman böyle gezmekten ama sonuç olarak nerede yaşadığımız belli, coğrafyamız belli, insanlar belli, herkes sapıklaştı, herkes sapkınlaştı. Resmen sosyal çürümeye doğru gidiyoruz. Bunun başka bir adı yok çünkü. Bunun adı sosyal çürüme. Ve gerçekten çok üzücü bir durum arkadaşlar. Gerçekten kendime gelemiyorum. Hiçbir şekilde duruma adapte olamıyorum. Biliyorsunuz ki Sıla bebeğin durumu da malum. O da çıktı sonradan ortaya. Cinsel istismar, şiddet ve bebek öldü. Bebek daha iki yaşında. Bu Semih denilen caninin bulunduğu bir grup gibi, site gibi bir şey var. Ve orada daha fazla Semih gibi niceleri var orada. Ve gerçekten büyük tehlike altındayız. Umarım bunun farkına varıp her şeyi, herkesi denetlemeye alırlar, işleme alırlar. Ve bu işkence mi diyeyim artık, bu tehdit mi diyeyim artık, bu her neyse Bir an önce biter diye umuyorum. Bitmeyeceğini biliyorum. Çünkü bitmeyenlerle biz buraya geldik zaten. Bunun en başında bir bitiş noktası olsaydı şu anda biz bu duruma gelmeyecektik. Maalesef yirmi altı tane suç işlenmiş insanlar sokakta gezerken Kadir Şeker gibi insanları hapse atıp çürütmeye mahkum bıraktığınız için hiç kimse İkbal'e yardım edemedi. Şu anda hala öyle. Yani bir iki kişi kavga ettiğinde öteki izliyor sadece sokakta. Önceden sokaklara güvenirdik ya. Hani en azından sokakta bir şey yaparsa gelip insanlar tepki gösterir, bizi korur. Artık insanlar sokakta bile yardım etmeye çekiniyor çünkü sonu Kadir Şeker gibi olacak diye korkuyor. Korkmakta da haklı ve annenin babanın herhangi bir tepki yapmaması ve çocuğun daha sonra kasapta çalışıyor olması inanılmaz ilginç. Yani bunun üstüne artık söylenecek herhangi bir şey yok yani. Umarım buna bir dur denilecek herhangi bir önlem alınır diyorum. Gerçekten o kadar üzgünüm ki konuşmaya mecalim yok. Yani kaç gündür gerçekten çok kötü bir vaziyetteyim. Özellikle haberleri okudukça, gördükçe daha da kötü oluyorum. Burada sizlere anlatmak istediğim ve söylemek istediğim şey şu olabilir. Lütfen kimseyle iletişim kurmayın. Lütfen kurduğunuz iletişimlere, insanlara gerçekten dikkat edin. Çünkü kaç yıl geçirdiğinizin, kaç yıl arkadaşlık yaptığınızın hiçbir önemi yok. Sonradan sapkınlıklar da ortaya çıkabiliyor. O yüzden bunlara dikkat edin ve kurduğunuz iletişim, insanlar, ilişkiler, gerçekten bunlara dikkat edin. Eğitimin bittiği yerde cehalet hüküm sürer arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Boşuna annelerimiz bizim için tedirgin olmuyor. Boşuna bize yasaklar, sınırlar koymuyor. Yani bunların hepsinin bir sebebi var. Evet, gençsiniz, dolusunuz, cıvıl cıvılsınız, içiniz yanıyor vesaire ama bunun gerçekten kötü sonuçlar doğurabileceğini artık hepimiz gördük ve görmeye devam etmemek için lütfen önlemlerinizi alın diyorum. Kaç gündür ne uyku uyuyabiliyorum, ne yemek yiyebiliyorum. Gerçekten çok kötü durumdayım. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Kendimi bir kadın olarak asla güvende hissetmiyorum. Çünkü ben akşam eve saat sekiz dokuz civarlarında geliyorum. Belki daha geç geliyorum ve sürekli arkamı kollamak zorunda kalıyorum. Ve bu, bu benim için ne kadar zor gerçekten tahmin bile edemezsiniz. Çünkü aklımı başka bir şeye veremiyorum. Hele ki şu durumdan sonra akıl sağlığı korumak gerçekten çok zor. A V M'lerde biber gazını almıyor. Bu da ayrı bir salaklık zaten. Bıçak sokmuyorsun içeri. İçeride bıçak satılıyor. Şimdi bu mantığı, aradaki mantığı kuramıyorum maalesef. Yani biber gazı sokmak da yasak ama nasıl gideceğiz, nasıl yapacağız, bir şekilde bir önlemini alacağız. Mecburen artık insanlar kötü. İnsanlar saf kötü arkadaşlar. Bilerek kötü yani. Bilerek yapıyorlar bunu ve sana zarar vermek istiyor. Yani saf kötü bu. Artık sen hayır dediğinde, istemiyorum dediğinde bunu anlayabilecek bir kapasite yok karşında. Buna göre hareket edin. Mümkün olduğunca ne işle uğraşıyorsanız ona odaklanın. Başka hiçbir şeyle ilgilenmeyin. Evet, maalesef ki cehalet hüküm sürmeye devam ediyor. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.